3, 2, 1. Sevgili Maç Var TV ailesi, hepinize tekrar merhaba. Bildiğiniz gibi yeni dönemde artık Var7 TV'den yayın yapıyoruz. Sizleri YouTube'un en yeni, keyifli ve heyecanlı kanalı Var7 TV'ye davet ediyorum. Hala çünkü bir tanıtım videosu çekmiştik daha önce ve Maç Var TV'ye koymuştuk. Fakat birçok arkadaşımız hala yeni kanalımızı bulamadığını, tesadüfen gördüğünü söylüyor. O yüzden Süper Lig başlamadan önce bir video daha koymak ve hatırlatma yapmak istedik sizlere. Şu anda Spor Toto programını zaten aktif olarak görebilirsiniz. Ayrıca bunun dışında 12 Haziran Cuma ve 13 Haziran Cumartesi videolarımızı yine göreceksiniz. Eskisi gibi devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? Kuponlar veriyoruz, analizler yapıyoruz. Sizler gelmeden önce biz kazanmaya ve yeni güzel seriler yapmaya başladık. O eski videolara da göz atarsanız bunları da göreceksiniz. Spor Toto çok detaylı, derin analizler yapıyoruz. Keyifli programlar devam ediyor. Ayrıca bir de yeni dönemde her üç sosyal medyada da çok aktifiz. Biliyorsunuz eskiden Twitter'ı çok kullanmıyorduk. Şu anda canlı maç önerilerimizi, yani maç her zamanki gibi maç öncesi analizlerimizi YouTube'da yapıyoruz. Kuponlarımızı YouTube'da veriyoruz. Ama bunun dışında ne yapıyoruz? Maçları bırakmıyoruz. Aradan canlı maçlar seçiyoruz. Bunları da Twitter'da canlı maç oynamak isteyen arkadaşlarımız, özellikle yurt dışından bizi takip eden çok fazla dostumuz var. Onlar bu canlı maç önerilerimizi Twitter'dan sıcağı sıcağına yaşamaya devam ediyor. Bir de ne yapıyoruz? Instagram'dan bazen çünkü videolarımızı 24-36 saat önce çektiğimiz için bazı ani değişiklikler, sakatlık durumları veya işte biliyorsunuz pandemi sürecinde korona kaynaklı ekstra işte sakatlıklar, ekstra takımdan bir anda ayrı düşen oyuncular olabiliyor. Bunları da canlı canlı Instagram'da yayın yapıyoruz ya da hikayeler kısmında paylaşıyoruz. Video çekemediğimiz günlerde ne yapıyoruz? Yine aynı şekilde Instagram hikayelerinde maç veriyoruz. Bu hafta da böyle çok güzel maçlar verdik. Seriler yaptık. Kazanmaya devam ediyoruz. Sizleri yeni kanalımız Var7 TV'ye bekliyoruz. Her 3 sosyal medyada Var7 TV arkadaşlar. YouTube'da sizleri bekliyoruz. Keyifli, sağlıklı, bol kazançlı, güzel bir hafta sonu diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.